Selamun aleyküm arkadaşlar, değerli takipçilerimiz, değerli abilerimiz. Güneş vurduğu için gözlük için kusura bakmayın. Abiler, 1.636'nın zincir sesini anlatmak istedim. Sürekli montaj yaptığımız için insanlar videoyu izliyor ve yorumlarda şunu söylüyorlar. Usta, ilk sabah çalıştırdığımda bu sesi ne yapmam gerekiyor? Korkuyorlar. Yani bunun çözümü arkadaşlar var ama daha bulunmadı. Orijinal şeklinde montajını devam ediyoruz. Conta takanı ben duymadım, yani ses yaptığını biliyorum. Ama şu bir gerçektir. İlk sabah bende de 1.636 var. Bir kullanıcı olarak, bir tamirci ustası olarak bunu nasıl olduğunu veya da nasıl sistemi çalıştığını sizlere çoğu da canlı yayında anlattım. Bu araçlarda 1.636'larda sabahleyin ilk marşa bastığınızda beklemeniz gerekiyor. Yani nasıl beklemeniz lazım? Bir dakika, 2 dakika araba yağlama yaptıktan sonra hareket edebilirsiniz. Marşa basıp hareket etmeniz doğru bir şey değildir. İlk önce marşa basıp ondan sonra hareket etmeniz gerekiyor. Bu aracın yağlama sisteminin gergi piminin oradaki yağ boşaltma sonucunda paleti geriye gittiği için ses yapmaktadır. Bunu korkmanıza gerek yok. Beni 50 binde, 40 binde araçlar arıyor. Abi diyor, böyle bir ses var, sabah zincir değişmesi gerektiğini söylediler diyor. Yani bu araçla alakalı zincir 50 binde, 60 binde, 70 binde değişmez. Sesine göre hareket ediyoruz. Yani sesi vurursa veya da çat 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 vurursa sıkıntı. Ama zincirle alakalı bir her an çalıştırdın, tırırt yaptı, o seste sıkıntı yok. Ama 1,5 metreden veya da arabanın içinden böyle tak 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 tak, zaten çoğu videolarda da başında da gördünüz. Bu yayınlayacağım videoda akşam izleyeceksiniz videoyu. O videoda da neler oluyor? Yani şu şekilde abimizin arabası ya 87 binde ya 86 binde takılı kalıyor. Kurma dişisi takılı kaldığı için bazen yapıyor bazen yapmıyor. İçindeki yay artık bozulmuş. Ona göre ne yapıyor? Yay kurma dişisi takıldığı için sıkıntı oluyor. O yüzden kullanacağınız arabanın veya da yağ kullanmayı çok dikkat edin. Yağ tercihi çok önemli. Yağ tercihi 5.40 kullanın arkadaşlar. Benden size tavsiye.
1.636'lara ben kendim dahil, kullanıcılarıma dahil 5.40 yağ kullandım mı o ses daha uzun süre gidiyor. Doldurmasını daha iyi yapıyor, daha kaliteli oluyor. Hem yağlama sisteminde de sıkıntı yaşamazsınız. Bu yüzden bu araçlara kullanacağınız yağ bakımlarını veya da yağ kalitesini dikkatli seçin arkadaşlar. Yani bu şekilde hep soru soruluyor. Ama ben elimden geldiği kadar sizlere yaptığım işlere ya ben bu hafta bu 1.636 yapıyorum kardeşim. Bunu yükleyeceğim. İnsanlar görsün, Anadolu tarafında görsün. Yani bilmeyen ustalarımız görsün, kullanıcılar öğrensin. Tabii ki ticaretimizi yapıyoruz. Burada Opel'e herhangi bir karalama değil. Zaten Opel'e destek olsa da biz de ne mutluluk duyarız. Elimizden geldiği kadar araçların sizlere normal olan kronik arızaların tamiratını, onarımını, yapılış şeklini gösteriyorum arkadaşlar. Burada Opel candır diyorum. Çünkü biz burada tamir işiyle uğraşıyoruz. Ben kendi şahsi arabam bile ne Opel Astra J 1.6 136 beygir. Yani burada demek istedim ya işte sen hep zincir değiştiriyorsun kardeşim. Benim bu hafta işim zincir. 1.4 turbo gelse 1.4 turbo çekerim. Megane'ı çekerim. Yani elimden geldiği kadar sizlere destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsan mutlaka kanalımıza abone ol. Bildirimi aç. Sağ tarafta abone ol tuşuna bas. Bildirimi aç. Günlük veya da haftalık işlerden haberiniz olsun. Hayırlı haftalar. Allah'a emanet olun güzel abilerim.